Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der.
Merhaba arkadaşlar, bugün Döner Efsanesi oynayacağız.
Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Neyse, vakit kaybetmeden girelim. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Evet, hemen başlayalım. Artık dilencimiz de geldi. Hemen şuradan keseyim böyle patatesleri. Fanta ve Pepsi. Hemen şöyle biraz daha keselim.
Anlaştık.
Bu yardımcı da 2 saattir uyuyup duruyor. Bir dakika geçiyor. Aa bekle, dilenci geldi. Tamam, dilenciyi hallederiz. Onlar pişer. He tamam. O zaman diğer kolada alacağız. Hemen şu pişti. Bu meyve suyu istiyor. Abi tamam, bir bekleyin daha. Şimdi pişiyor. Hadi tamam, onlarınkine daha var. Bekle. Heh, aldık şunu. Şimdi kim ne istiyor? Aa, abi kızmaya başladı. Çabuk o zaman. O pişerken biz de şey... Hemen şöyle keselim keselim keselim. Eyvah, gidecek birazdan, çabuk olun. Çabuk olmamız lazım. Kendime demem lazım. Neyse tamam, güzel. Hırsız da gelsin de artık. Şu çok kızmış, onu verelim. Alalım şunları. Küçücük çocuk. Sümükü de var burnunda. Geliyor bize. Para almaya geliyor. Tamam, şöyle buna 2 tane verelim. Patates bitti, şey yapmamız lazım çabuk olarak. Eyvah, patates kalmadı. İkincisini de yapmamız lazım. Çocuk 2 tane istiyor. Herhalde Goril Faruk.
Hemen geliyorum.
<gasps> Eyvah. Döner gitti. Konuşacağız diye eyvah. Abi dükkanı batıracağız. Dükkanı batıracağız. Dükkanı batıracağız abi. Abi dükkanı batıracağız. Çok kötü. Çok fazla istiyorlar abi. Tamam abi geldik. Tamam şimdi şöyle yapalım. Eyvah eyvah eyvah. Ya veremedik, neyse hemen şöyle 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 şöyle. Ya verdim ya. Verdim ama. Eyvah. Ya abi neden bu kadar zor döner efsanesi, ama onunkini de kaçırdık. Neyse bitti. O kadar da bir şey toplayamadık. 44'ü alalım. Tamam ödül verildi dedi. Alalım bir. Aldık. Güzel. Şu anda ben 13. gündeyim. Aa bir şey diyor. Bir şey alabilirsiniz mi diyor. İyi. Aa 8 gün kalmış.
O hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
He tamam ya. O bizim paralarımızı çalacak.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir çift taraflı bir bıçak döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Neyse tamam. Başka bir oyun oynayalım artık. Ne oynayalım? DLC 25 oynayalım. Bakalım bir yenilik gelmiş mi? Yarı finaldeyiz. Corella, Sorella çok kötü bir takım galiba. Çünkü 4 yıldız. Bakayım. Bir şurada neler var? Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Küçücük bir şey olmuştu. Tekrar merhaba. Hemen şu kadroyu ayarlayalım. Bu arada 2 gün tatil oluyormuş okullar. Öyle diyeyim.
Şimdi şuradan pas verelim. Bir şu topu
He's running at the opposition.
ara pas.
It's level.
Ara pas yok burada.
It looks like this team are going for the win today.
Oy oy. Aa hocam.
Stretch to stop that one.
Neyse bir şey yok.
Well, we could be heading for a draw.
İsterseniz FC 25 videosu da çekebilirim ama zaten offside. İsterseniz ama. İstemezseniz çekme.
Well read.
Bir de benim Instagram hesabım var.
Players using his space.
Ona da abone olursanız sevinirim.
They've made the breakthrough. Here's a fantastic chance to score.
Abone değil de takip ederseniz.
The goal is beckoning.
Çünkü hocam
Goodell with the interception.
bekle. Ve dışarıya vurduk.
Nice pass. What influence can he have on the pitch?
89. dakikadayız. Artı 2 geldi.
Oh, and dispossessed there.
Hoca offside vermedi, bu gol. Bu gol.
And now he's through on goal. What a save by the
Onu da atamadık. Ha yok ama. Bunu attık, onu atamadık. Bu nedir abi? Bakın şöyle. Bakayım adamın bitirileceğine. Of, füze yollamış. Gol hedefi. Pocho.
And there's the final.
Ve yarı finalimizi yapalım bir kendi takımımızda. Ondan sonra şey yaparız. Bir transferlere bakalım. Bir şey yok. Yarı final yapalım. Oo, biraz zorluymuş. Banitines çok Ronaldo'nun FIFA kartına benziyor ama yok değil.
4-5-1 allows teams to control both midfield and flanks. Played short.
Bu ne bilmiyorum. Tamam geldi. Kaleciyle çok götürmeyelim. Bu ses nereden geliyor acaba?
He misjudged the pass.
Al gol oldu.
Oh, he gave the goalkeeper no chance. He struck at such an important time here.
Maalesef gol oldu. De Jong attı. Şimdi biz bunu şey yaparız da.
Fantastic goal.
Herhalde ablamdan geliyor ses.
He's taking the ball out wide. He got that all wrong.
Neyse.
Making it short.
Ortaya açamadık. Hadi bir gol atalım da sakatlıktan sonra Neymar gibi bir gol atalım da Neymar gol atmamıştı en son maçında.
Bellingham with the ball.
Jude Bellingham. Of.
That pass could have been
Hocam. Aha. Bu finali kaybedemeyiz. Ömer Nazım Futbol Kulübü. Futbol Kulübü şu anda en son kupa kazanamamıştı.
drives forward. And now they're going to try and break. The defender could be in trouble.
Ve hayır, Trivela denedik ama olmadı.
He's shaping to shoot. He misjudged the pass.
Bu arada benim tabletimde gördüğünüz başka istediğiniz oyunlar varsa söyleyin.
He's offside there by a wide margin. By some distance. Let's have a look at that one again.
Birlikte oynarız. Tabii sizin isteğinizle yapacağım.
He's launched the ball forward.
O kaleciye gitti. Ah be, yakalayamadık.
Long throw.
Aha, o onda ortaya atacak. Ben ortaya attıracağım. Komuna verelim.
He's darting forward using the width of the pitch.
Ya hocam ya.
For an offside.
Çok toplu oynadık ya.
Just offside.
Oynamasaydık belki olmazdı.
We got that cross all wrong.
O baya kötü, baya kötü.
Vicious pass.
Çıkmadı o, çıkmadı. Hadi.
He's passing out wide. Here's his chance.
Gol mü değil?
There, and it's wide.
Mbappe gol değil.
How close that one was to going in.
Abi alamadık topu.
This is Till.
İlk yarıyı bir beraberlik kapatalım.
Here's Roberto running at pace.
Gol, son gol. Son şut.
It's anyone's bet which way this one will go now.
Son Roberto ile gol attık. İlk golümüz. Çok iyi, çok klas, çok iyi bitirilir bir.
Here's how he found the net.
Şöyle daha yakından bakayım. Bakayım bir tom. Tam vurma alanına da bakayım. Bir dakika. Heh, şöyle yapayım. Bir dakika. Şöyle yapayım. Heh, götürmüş, götürmüş. Ayak dışı çok güzel vurmuş. Kalecinin uzanamayacağı tarafa tam çizgide derken yine de gol olmuş.
Players go into the changing rooms. It's 1-1.
İlk yarıyı beraberlikle kapattık.
Both teams have cancelled each other out.
Bu çeyrek final. Bu ne?
Neyse bir şey değil. Şimdi biz maç başlayacağız.
So level at half time and we're underway again.
Sağ kanattan başlamıştık hata. Hadi be.
He's got the goal in his sights.
Gol mü oldu?
Benitez takes the ball.
İnternet kesintisi ya hocam.
A lot of missed passes today in the last
Hadi Coman ilk golünü atarsın bence.
Coman with the run.
Hocam. Hadi koş.
They're just looking to keep the ball.
Penaltıları gitmesin. Penaltılarda o kadar iyi değilim.
Lozano.
Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah.
He's up to full speed now.
Hayır, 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 hayır. Hayır o çık.
Is this the moment?
Yapamaz. Sergio. Sergio. Çok iyi defans. Hem defans hem golcü.
Oh, that's a poor pass.
Götürür mü topu diyecekken son anda kaptırdı.
Skillful pass.
Alırlar. Alırız biz onu.
He's got the ball and is in full sprint.
Sert attım.
They've made the breakthrough. Oh, it's gone in.
Gol!
He'll be pleased with that effort.
Coman'ın ilk golü.
It'll do his confidence the world of good.
Bu benim. Kendim yaptım onu. Benzetebildiğim kadar yaptım.
Player will come off. A new one will take to the pitch. The players are eager to get the game going again.
Hadi bir daha gol, bir daha gol. Of of of, hayır kırmızı kart gelmesin. Dayanamam bu cezalara ya. Bir daha kayamam ki ben şimdi Coman'la.
Passed well.
Greenwood. Coman. Coman. Hocam.
Safety first, back to the goalkeeper. That pass could have been better.
Aldı onu. Coman mı o?
Want to add to their lead here.
Mbappe. Ne yapıyorsun Mbappe?
Still time to grab an equaliser. The manager is pushing his players forward in a last-ditch effort to get a goal. Their passing has been so accurate.
Oy, Coman'dan müthiş hareketler.
He's moving fast with the ball. Now it's Coman.
Oo, çok yakın.
They're firing on all cylinders.
Bu sefer videonun dakikasını 20 dakika yapmayı planlıyorum.
They sense they can score more goals.
Ama olur mu bilmiyorum. O da ilk 20 dakika videom olacak.
Misplaced pass. With the caliber of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
Tamam, o kalede vereceğim kaleye.
There's 3 minutes to be added, just time for a goal perhaps.
Hadi. Aç onu ileri. Koşun şimdi, koşun. Hocam offside, offside. Offside hocam. Hocam. Yes be! Yarı finaldeyiz.
And eagerly await their next opponents.
Bravo Ömer Nazım Futbol Kulübü'ne. Bir maç daha yapalım, ondan sonra da kapatalım videoyu. Koçlar, özel. Bu arada şey kaptan yapalım. Gollerde şey kaptan yapalım. Serbest vuruşları bunlar kullansın. Heh, tamam. Son maç daha yapalım, ondan sonra da kapatalım. Biz bu takımı yeneriz ya. Karlı hava.
4-5-1 formation today. That pass could have been better.
Greenwood koşmadı.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Hadi alırız o topu. Aferin aferin.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ah be, yine aynı şutu denedim ama olmadı.
Good goalkeeping. He needed to be alert.
Offside'e kaldık. İleri oynamayacağım. Zaten onlar da top.
Pass.
O ayak dışını güzel yaptılar. Pas.
Good defending there.
Ama bizde de defanslık var.
Well read.
Gitmedi Greenwood'a kadar. Mbappe. Hocam Mbappe'ye.
Oh, that's great determination.
Ya ne yapıyorsun ya?
Poor pass. He shoots! Off the woodwork.
Oh my god.
So close. Oh, it's in!
Gol attık ama golün önemi yok.
And there are to come in this match.
Direğin önemi var. Direğin önemi yok. Ay direğin yani önemi var abi.
Fans have got again and a short strike from this great player.
Şu pozisyona bir bakar mısınız? Bakın adam tam Sergio Roberto şutu atıyor. Oradan sekiyor, geliyor, geliyor, geliyor. Greenwood da tamamlıyor. Tabii o da dışarıya atacaktı benim sayemde ama atmadı.
Great pass.
Kötü yakalandık diyecekken aldık onu, aldık.
He's charging down the wing. Got that all wrong.
İz düşümü yapmayı deneyeceğim. Bir şöyle getireyim topu tam sana. Olmadı ki iz düşümü.
Pass.
İz düşümü deneyeyim. Ama çok sert alıyorlar topu.
Misplaced pass.
Neyse denemeyeyim. Zaten yarı finaldeyim.
Won the ball.
Hii. Eyvah eyvah eyvah.
He's gone for it.
Of.
Oh, that's just off target.
Neyse. Olmazdı zaten gol.
Passing the ball really well.
Jude Bellingham.
And here's Bellingham on the run. A careless pass there.
Finds his teammate. The referee has to do something about it.
Hayır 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 hocam hocam.
Was a dreadful
Oh tamam. Koraza'ymış. Final maçında Coman'ın oynaması gerek. Hocam verme.
too heavily.
Oh tamam, bir şey yok. Oh tamam. Bu arada 20 dakikayı geçecek diye tahmin ediyorum.
Goes long. Poor pass.
Şimdi götürüyoruz.
Now it's Coleman.
Ve gol denedik. Olmadı.
Shot well wide of the post.
Ve çok iyiyiz şu anda.
All wrong there.
Böyle devam etmemiz lazım.
Bad miss.
Böyle devam edersek yapabiliriz diye düşünüyorum.
Deep downfield. He got that all wrong.
Çok güzel çalım.
He's on the move. And they get in.
Ah be, çok güzeldi ama olmadı.
To beat the keeper. It didn't trouble the keeper. And it's half time and still under.
Şimdi o kendi kalemize gitmez tabii ki. Denedim ama olmadı.
Artık odanızda televizyona ihtiyacınız olmayacak. Çünkü bu uygulama telefonunuzun flaşı aracılığıyla onu projektöre dönüştürmenize yardımcı olacak.
Ya bu ne ya?
Ve telefon ekranınızı istediğiniz yere yansıtabilirsiniz.
Hadi bakalım. Yaparız ya, yaparız. Bu maçı alırız bence. Bu maçtan da sonra videoyu bitiririz.
Passed around.
Hadi Sambel.
What an opportunity! Oh, it's a goal!
Gol, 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 gol. Tamam. Bunu almayacağım. Kolay şuttu.
Referee gets the game back underway.
Hadi.
He loves to run with the ball. He misjudged the pass.
Mbappe ile değiştirmeyeyim. Ne olur ne olmaz.
Misplaced pass.
Mbappe iyi topçu çünkü.
With the caliber of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
Coman'la uzaklardan denedik ama olmadı.
Now it's Coleman. It was heading goalwards. He steps up to steal the ball.
Şimdi Walsh attı ileri.
A missed challenge there.
Mbappe'yle çıkartmamamın sebebi şu, bakın. Birazdan gösteririm.
He's got control of the ball.
Sert şutları var.
Nice pass. This is a physical game, lots of tackles being made.
Şimdi şöyle yaptık mı?
Unbelievable skill. Careless pass there.
Pasları o kadar da iyi değil. Bellingham'ı değiştirelim.
He's in control.
Final maçına hazırlansın.
You can see from the bench that the manager's extremely pleased with his team's performance today.
O çıktı. Bir dakika, şeyi değiştirmemiz lazım Coman'ı. Diğer Ha, neyse oğlum. Yani şeyi de çıkartalım ya.
Manager's hoping these substitutes will re-energise his flagging team.
Ay bu değil. Heh. Sergio Roberto'yu da çıkartalım. Tamam şimdi iyi. En iyiler sona kaldı.
Oh, they're in cruise control now. The game is surely all wrapped up.
Hadi yapabilirim.
Completed the pass.
Gain Wood'u da çıkartalım. Ne olur ne olmaz, o da iyi topçu. Galiba 22 dakika sürecek dedik. Gole gidiyoruz hadi.
Good tackle.
Çıkarmasaydın 23 dakika sürecek gibi görünüyordu.
He got that all wrong.
Tamam. Bahsettiğim şu bakın.
Mbappe looks comfortable on the ball.
Hocam bekleyin, bunu Mbappe kullansın.
Not a great challenge.
Mbappe. Bunu atmam lazım.
Player has elected to take it. Can a goal come from this chance? Not going easy on the opposition today.
Ya bundan bahsetmiyorum. Tam ayarlayamadım.
Unleashes the shot. Great reflexes. He reacted to that long distance shot. He misjudged the pass.
Bakın bundan bahsediyorum. Gel be Mbappe.
Mbappe looks comfortable on the ball. Gets in the way of the shot.
Bitti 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 bitti.
Displayed the superiority and came away 2-0 winners.
Hadi kazandık, kazandık bunu da. Neyse Mbappe'nin şutunu gösteremedim. Bir iki dakika size hemen şöyle göstereyim. Kulübüm. Antrenman. Serbest vuruşlar. Komunla bir tane şuradan yapıştırayım dedik ama olmadı. Neyse Mbappe'yim bakın. Mbappe. Bundan bahsediyorum abi. Bakın bir daha atayım. Hiç dokunmadım. Dokunmadım. Dokununca olmuyor. Şöyle açık verdim. Açık verince de olmadı. Şöyle bu sefer Trivela vurayım. Ya abi Trivela vuracağım. Trivela. Vurdu ama doğru düzgün olmadı. Şimdi yerden vurayım. Olmadı o da. Son kez yerden vurayım. Bu da son. Bu sefer de rovaşata golü atayım. Bakın size bir tane bug göstereceğim ama onu maçta yaparsanız olmuyor bakın. Bakın şöyle tek dokunuş yapın. Top sizde olacak antrenmanda. Hangi futbolcuyu isterseniz. Ama bu maçta olmayacak, ona göre söyleyeyim.
Mesela burada offside da yok. Oy. Bakın şöyle. Tek dokunuş tık yapın. Onlar gelene kadar oho diyecek yapacak. Bir tane rövaşata yapayım senin için. O korrekt vuruş yaptım. O neydi? Arkadaşlar o neydi? O neydi? Bir dakika. Bakın bakın bakın. Abi size şey yapacağım diye, rövaşata yapacağım diye akrep vuruşuna kalktım. Ama bakın. Oo, çok iyiydi ya. Ama sonunda komunda bitirdi tabii. Adam da şans. Neyse bugünlük bu kadardı. Yarın tatil olduğu için bir video çeker miyim bilmiyorum ama çekerim. Hepinize görüşmek üzere.